Türkiye her konuda Avrupa Birliği'ne uyumlu ya, eğitimde, sağlıkta, hukukta. Şimdi gıda ürünlerinde kullanılan ambalajda geri dönüştürülmüş plastik kullanarak Avrupa Birliği'ne uyum için bir çalışma başlatıldı. Şu anda yasak gıda ürünlerinde geri dönüştürülmüş plastik ambalaj kullanılması. Avrupa'da plastik çöpe çip takılıyor, Adana'da çıkıyor. Orada denetim çok sıkı, bizde çöpler atık ithalatın içine konuyor ve dağlarımızda, ovalarımızda, o boş arazilerde atılıyor, gömülüyor, yakılıyor. Hani o atık fabrikalarında çıkan yangınlar var ya, evet, geri dönüştürülemeyen plastikler yakılıyor bu ülkede ve böyle denetim açıklarının olduğu bir ortamda gıda ürünlerinde kullanılan ambalajda geri dönüştürülmüş plastiğin kullanılması ne kadar riskli olacak? Avrupa Birliği'ne uyum deniyor. Avrupa'da yeniden doldurulan sistemler şu anda gündemde. Gidiyorsunuz markete, evden götürüyorsunuz kavanozunuzu, deterjanınızı, bakliyatınızı oraya dolduruyorsunuz. Hem o saçma sapan plastik ambalajlara ekstra para ödemiyorsunuz. Hem ürününüz ucuzluyor, hem cebinizden çıkan para azalıyor, hem de çevreyi zehirlemiyorsunuz. Avrupalılaşacaksak işte böyle Avrupalılaşmak gerekiyor.